Herkese merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işi çalışmalarınızda yelek, battaniye, hırka yapımlarınızda, atkı ve kaşkol yapımlarında da kullanabileceğiniz, boyunluk yapımında da kullanabileceğiniz bir tığ işi fıstıklı bir örgü modeli anlatmaya çalışacağım. Örgümü ben lif ipiyle 4 numara tığ üzerine kurdum. Sizler hani daha ince angora iplerinizle de yapabilirsiniz. Eğer bebek battaniyesi, hırka ve yelek yapımlarında bebek yünleriyle ve orta kalınlıkta orta yünleri ve onlara uygun tığlarla da çalışmaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Başlangıç olarak çalışacağınız ürün boyutunda zincirler çekip üzerlerine ikili trabzanlar yapalım. Örgümüzün lastik kısmını bu şekilde başlamış oluyorum. Eğer daha ince iplerle çalışırsanız bu trabzanlarınızı üçlü trabzan şeklinde de çalışabilirsiniz. İlk sıramızda belli uzunlukta zincir çekip üzerine trabzanlar yaptıktan sonra 3 zincir çekip dönelim. 3 zincir çekip döndüm. 3 zincir çekip döndükten sonra yan yana 6 tane ikili trabzan yapalım. Yani üçlü trabzan yapmak istemezseniz, böyle ince iplerle çalışacaksanız dönüş zincirlerinizi 4 veya 5 çekip ipinizi uzatarak çekmiş olduğunuz zincir boyutunda da trabzanlar yapabilirsiniz. Ben uzun olması için üçlü trabzan yerine zincirimi 3 zincir çekip dönüş zincirimi 3 tane çekip ipimi biraz uzatıp ve gevşek bir şekilde trabzanlarımı yaptım. 6 tane trabzan yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. göze bir tane beşli fıstık yapalım. Ve 5. Toparlayıp kapattım. Bir zincir çekip yine aynı noktaya batarak bir tane daha beşli fıstık yapalım. Toparlayıp kapattım. 1, 2 zincir çekip 1, 2, 3. göze batarak yine burada 6 tane ikili trabzan yapalım. 6, 1, 2, 3, 6, 2 zincir çekip 1, 2, 3. göze beşli bir fıstık yapalım.
Toparlayıp kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir zincirimi çektim. Yine aynı noktaya batarak burada bir tane daha beşli fıstık yapıyorum. Toparladım. Kapattım. 2 zincir çektim. 1, 2, 3. göze battım. Bir tane ikili trabzan. İkinci, 3, 4, 5, 6. 2 zincir çektim. 1, 2, 3. göze bir tane beşli fıstık. Kapattım. Toparladım. Bir zincir çektim. Tekrar dibine bir beşli fıstık daha yaptım. Toparlayıp kapattım. 1, 2 zincir çektim ve geriye kalan trabzanlarımın üzerine trabzan yaparak ilerliyorum. 5 ve köşe noktasında dönerken çekmiş olduğum zincirin tepesine batarak 6. trabzanımı yaptım. 3 tane zincirimi çektim. Dönüşümü yaptım. Yine yapmış olduğum trabzanların tepesine trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. Yapmış olduğum 2 tane trabzanın yine arasına bir zincir boşluğuna batarak burada bir tane beşli fıstık dolgusu kapattım. Bir zincirimi çektim. Yine aynı noktaya bir tane daha beşli fıstık dolgusu yapıyorum. Toparladım, kapattım. 2 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine aldım. Sıradaki trabzan tepesine battım ve yan yana yapmış olduğum 6 tane trabzan dolgusunun üzerine 6 tane trabzanımı yapıyorum.
İki tane zincirimi çektim. Yapmış olduğum ikili iki tane trabzan arasındaki bir zincir boşluğuna battım. Beşli dolgumu yaptım. Toparladım, kapattım. Yine bir zincirimi çekip aynı noktaya bir kez daha batarak beşli fıstık dolgumu yeniden yaptım. Toparladım, kapattım. İki zincir çektim. Sırada yine trabzanlarım var. Trabzanlarımın üstüne geçiş yaptım. Arada yapmış olduğum 6 tane trabzanın üstüne yine 6 tane ikili trabzanlarımı yapıyorum. 2 zincir çektim. Bir zincir boşluğundaki iki fıstık arasına birinci dolgumu yaptım. Kapattım. Bir zincirimi çekip yine aynı noktaya ikinci beşli fıstık dolgumu yaptım. Toparladım, kapattım. İki zincirimi çektim ve ileri noktadaki trabzan tepesine battım, trabzanımı yaptım. Yine yan yana yapmış olduğum 6 tane ikili trabzanlarımın tepesine trabzanımı yaptım. Son trabzanımı da dönüş yaparken çekmiş olduğum 3 tane zincirin tepesine batarak tamamladım. Örgümün yönünü çeviriyorum. Modelimiz bu şekilde sıra tekrarından oluşan bir tek model arkadaşlar. Birçok tığ işi çalışmalarınızda yapabilirsiniz. Renk renk çalışmalar yapabilirsiniz. Tek renk üzerine modelinizi kurabilirsiniz. Aralarda yapmış olduğumuz zincir trabzan dolgusunun sayısını eksiltebilir, çoğaltabilirsiniz. Fıstık dolgularınız, ipleriniz ince ise altılı yedili dolgularla tamamlayabilir. Kalın iple çalışıyorsanız üçlü ve dörtlü dolgular da yeterli gelecektir. Yapımı bu kadar kolay. Sıra tekrarından oluşan bir fıstıklı yelek modeli arkadaşlar. Birçok tığ işi modellerinizde faydalanabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz sevinirim. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz güncel videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdiden yapacak ve çalışacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.